OBS.
Ya ben Windows GeForce'un şeyini kullanıyorum.
Açtın mı videoyu?
Evet.
No Prospect'e hep hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün <clears throat> minik eve gireceğiz. Değil mi?
Aynen. Bugün cinli eve gireceğiz.
Hadi girelim.
Amacımız çalıp çırpmak.
Selamun aleyküm. Amacımız yıkmak değil, çalıp çırpmak değil. Değil.
Bir şey göremiyorum ki.
Kırıp gideceğiz.
Tamam. Tamam. Çikolata alır mısın? Tamam.
Where are you? Evet arkadaşlar, şu anda <clears throat> hayaletimizle konuşuyoruz şu an.
Yavuz yapma Yavuz.
<laughs> Neredesin?
<laughs> Evet arkadaşlar.
Where are you? Can you speak?
Oo, bir şeyler oldu arkadaşlar yukarıdan. <laughs>
Arkadaşlar bakın, bunun içinde mağara varmış. Biz bunu nasıl göremedik? Ne? Video sonuna kadar gizli şifreyi yorumlara yazarsa size 1500 Robux veriyoruz. Hadi eşya taşıyalım. Sende ne var eşyalar? Yavuz.
Bende kitap var.
Eşya taşı.
Evet arkadaşlar, bir <laughs> görüyorsunuz kaseyi.
<laughs>
<laughs> Çok komik geliyor.
Biraz da ışıkları yakacağız arkadaşlar. Hem de çakmakla böyle. <laughs>
<laughs> Evet Yavuz, çok komiksin. <laughs>
Evet Mesut, bence de.
Çakmak alayım. Sana bir çakmak lazım. <laughs> Aa, tütsü tütsü. Tütsü.
Aldım çakmak iyi.
Ben de aldım. Ben almamışım.
Tamam tamam gel. Bir iki tane aldım ben. Bir iki tane aldım.
Amacımız çalıp çırpmak değil. Yanmıyor ki. Çakmak yanmıyor.
Sen gel kanka.
Ha.
Ya, kamera masası.
Evet arkadaşlar.
Olay yerine atıyoruz. Ve ışıkları yakma.
Tütsüyü yakayım mı?
Yakma.
Ne hakkı bana yakma der.
Benim
Evet arkadaşlar.
ışık şeyini arıyoruz arkadaşlar. Bugün trend videoları gireceğiz inşallah.
Gördüğünüz gibi. Yavuz pilim bitiyor Yavuz.
Arkadaşlar biz şarja takıp geliyoruz kamerayı.
Evet, sesler geliyor arkadaşlar.
Gmod cinlik.
Bu ne la?
7
Yukarıdan bir şey düşüyor. Sarkmış gördüğünüz gibi.
sinek şeysi gel.
Sinekleri öyle avlıyorlarmış.
Şimdi buranın yeni geldi.
Kapı açıldı. Biz yapmadık. Bu cam kırılmış. Cam kırılmış. Neredesin Yavuz? Ne burada mı?
Kameradan bakıyorum ben şu an.
<laughs> Kameradan bakıyorum. Burada giyinme yeri var.
Burada giyinebiliriz arkadaşlar.
Bu evin şeyleri nerededir ya?
Yavuz kameramın şarjı bitiyor. Emiyor kameramın şarjını Yavuz, yeniden şarja takalım. Aa.
Hayal etmem ya.
Ama
Fener nerede? Feneri aç, önümü göre.
sağa tıklasana kamerayla salak.
Tamam işte o öyle yapıyorum da zar zor. Işık olmayınca. Bende ışık yok.
Niye?
Öyle olması gerek. Sen sor diye. Ya bu evin şeyi nerede amına koyayım ya?
Yavuz.
Tövbe estağfurullah. Cinle de küfür ettik arkadaşlar. Allah bizi affetsin.
Emirhan'ın
Türkiye benzeyen adamın olduğu ikinci oda.
yatak odasındayız. Ya burada hayalet yok bence, öylesine geldik.
Hayalet değil. Işık açma şart.
Ananı mankenmiş ya.
Şeyini arıyoruz da. Kartel. Kartel? Ne? Şunu alayım yoksa yeni geldim. Beklesem babaannem çağırıyor. Arkadaşlar 2 saniye.
Aa. Yavuz!
Koç! Koç! Ya, ölüyorum! Öldüm!
Yeminle.
Alt F4 mi çektin?
Yok.